Bir kafedeyim. Masanın üstünde kahvem ve not defterim ve bugün biraz kendimle vakit geçireceğim motivasyonum. Ama kader yine beni yalnız bırakmamaya kararlıydı. Yan masada iki kişi oturuyordu. Seslerini duymak mümkün değildi. Çünkü biri normal sesli konuşmayı 2025 hedeflerine koymamış gibiydi. Yandan gelen sesle ilk ilgimi çeken cümle, "Bence ilişki dediğin şey kahve gibidir," dedi kadın. "Ne kadar tatlı istersen o kadar acı olur." Ben istemsizce başımı kaldırdım. Bu cümle hem saçma hem de çok doğruydu. Yani kahveye göre değişirdi tabii de. Yan taraftaki adam hemen atıldı. "Saçmalama. Benim ilişkim sütlü americano gibi. Yani dengeli." Kadın kahkaha attı. "Sütlü americano mu? O zaten çelişkiyle başlıyor." O kadar güldüm ki kahvemi neredeyse üzerime dökecektim. Belli etmemeye de çalışıyorum tabii ki. Ama içimden bu konuşmayı neden bu kadar dikkatli dinliyorum da dedim. Belki de onların diyaloğunda herkes gibi kendimden bir parça arıyordum. Bir süre sonra adam sustu. Kadın biraz daha sessizleşti. Sütlü americano konusu derinleşti. "Aslında biliyor musun," dedi kadın. "Ben artık biriyle konuşurken bile yoruluyorum. Karşımdaki beni duymuyor. Sadece cevap veriyor." O cümle böyle bir kalbimi çarptı. Çünkü o anda bir şey fark ettim. Biz çoğu zaman dinlemiyoruz. Evet. Konuşmak için sıramızı bekliyoruz. Kafede bir uğultu vardı ama o cümle her şeyi sessizleştirdi. Defterime bir not düştüm. İlişkiyi bitiren anlaşmazlık değil, anlaşılmamaktır. Kahvemi karıştırırken aklıma bir şey geldi. Belki bu yüzden kahve içmeyi bu kadar seviyoruz. Ben de kahve içmeyi bu yüzden seviyor olabilirim. Kahve bizi dinliyor, hiç cevap vermiyor ama anlıyor gibi duruyor.
Olamaz mı? Olabilir. O anda kendi kendime gülümsedim. Yan masadan gelen konuşmalar artık rahatsız etmiyordu. Sanki onların sesinden kendi iç sesimi duymuştum. Tam kalkarken kadın kasaya doğru yöneldi. Yanımdan geçerken defterime baktı ve oradaki cümleyi fark etti. Aa. "İlişkiyi bitiren anlaşılmamaktır" diye okudu. Sonra da "Bu güzelmiş" dedi. Gülümsedim. "Siz söylediniz aslında" dedim. Bir an durdu, şaşırdı. Sonra gülümseyip "Demek ki biri dinliyormuş" dedi. Ben de fark ettim. Bazen yan masadaki konuşma bizim kendi iç konuşmamızın yankısıdır ve bazen bir yabancının cümlesi kendimize dair en doğru kelimedir.